Alo. Arkadaşım bir daha çevirir misin? Yorum yapmayı bırakıp çevir. Eşin de az önce arkadaşların konuştuğu Fadimana.
Evet.
Adı Fadimana mı?
Fadime Ana.
Ne demek Fadimana?
Bilmiyorum artık. Anne.
Fadim Ana diye galiba, öyle mi?
Hı.
Hı. Peki.
Yani Fadime değil de Fadime Ana diye yapıyorlar.
Şu anda seni seyrediyor eşin. Sen ona bir şey mi yazdın?
Efendim? Evet, ona yazdım.
Bir şey mi yazdın? Nerede?
Burada efendim.
Tamam.
Şöyle bir şey yazdım Yalçın abi.
Buyur, seni şu anda izliyor, oku.
Hı hı. Gel desem gelmezsin, gül desem gülmezsin. Neden beni gurbet ellerde rezil edersin be gülüm? Bak şimdi yoksun yanımda. Geldim Yalçın abinin yanına.
Resmi nerede?
O sordu, ben söyledim. Derdin ne dedi? Yalçın abi yarimden ayırıyorlar beni dedim. Yarini seviyor musun dedi. Ben de seviyorum dedim. Gecelerde
Azıcık sesi alsın. Ne oldu?
okuyorum.
Oğlum onu bir oku, eşin seni seyrediyor. Hadi. Bir baştan başla bakayım şöyle.
Fadim beni seyrediyorsan bu şiiri sana yazdım. Özellikle sana yazdım. Gel desem gelmezsin, gül desem gülmezsin. Neden beni gurbet ellerde rezil edersin be gülüm? Bak şimdi yoksun yanımda. Geldim Yalçın abinin yanına.
Ne diyor ya?
O sordu, ben söyledim. Derdin ne dedi? Yalçın abi yarimden ayırıyorlar beni dedim. Yarini seviyor musun dedi. Ben de onu bana değil de gecelere desem yalan olur, dünyalara desem az olur.
Ekranda ne yazıyor? Versene şunu yazmaya.
Ama sayamadığı yıldızlar kadar çok seviyorum desem gülüm. Gel etme bu nazı, bırak artık bu inadı. Sen de alamazsın şu yalan dünyada muradını gülüm. Seni seven bir tane aşkın yaşar. Bu.
Vallahi eşin şu anda seni seyrediyor. Bir yayına atar mısın Allah rızası için sevgili kardeşim? Alo Fadime Hanım.
Evet.
Heh, merhabalar kardeşim.
Alo.
Fadime Hanım merhabalar.
Evet.
Yalçın Çakır ben Flash TV'den, izliyor musun bizi şu anda?
Evet.
Şimdi Yaşar Doğan geldi buraya.
Evet.
Dedi ki Yalçın Bey ben eşimi çok seviyorum. Yalvarıyorum bizi barıştır dedi. Ben de acaba bir sevap işleyebilir miyim diye bir arayayım dedim seni. Bir hayra vesile olur muyum acaba diye.
Biliyorsun şimdiye kadar ben sana hiçbir kötülük yapmadım. Üzerine de gül koklamadım. Her ne olursa olsun. Dünyalar hiç umurumda değil benim için. Ama sen benim için bir tanesin, tamam mı? Bunu hiçbir zaman için unutma. Ben koyup gitmedim. Ben seni aileme bıraktım, teslim ettim. Ben size aileme demişim ki Antalya'ya iş aramaya gidiyorum. Fadime alın dedim evden dedim. Başka bir şey demedim.
Senin için ben herkesle kötü oldum. Kardeşimle de kötü oldum. Babamla da kötü oldum.
Ya Yaşar güzel bir şeyler söyle be. Kız karşında son duruşmaya gel.
Yok, kaçtın diyor efendim.
Zaten biliyor kız her şeyi. 6 yıldır evlisiniz, berabersiniz.
Evet.
Bıraktı gitti, o zaman niye bıraktı gitti diyor.
Ben iş aramak için gittim.
Bu saatten sonra son duruşmaya gelmiş. Yok mu aklından geçen aşk kelimeleri hiç? Kızın şöyle kalbini çalacak be.
Aşk kelimeleri yok.
Cüneyt Arkın'ın gençlik bozması. Konuş biraz.
Ya.
Yakışıklısın bilmem nesin anladım da.
<laughs>
Böyle mi? Ben olsam telefonu kapatırım senin yüzüne. Onu da yaptım bunu da yaptım senin için terk ettim. Fatura mı çıkartıyorsun?
Yok efendim, niye gittin diyor, nereye gittin diyor. Ben sadece söylüyorum.
Fadime Ana.
Evet.
Senin Yaşar yakışıklı bir adam değil mi?
Evet. Evet ama.
Kaldır şu kafandan gözlerini gözünü kaldır. Yakışıklı bir adam değil mi?
Evet de niye çocuğun, niye kışın gelmemiş ya bir?
Ya Fadime Ana bak şimdi.
Niye arkamı aramamış ya?
Bu çocuk seni çok seviyor. Tövbe etti. Ben de elimden geleni yapacağım. Kendisine destek vereceğim. İşse iş. Başka eksiğiniz varsa o konularda yardımcı olacağız. Diyor ki Yalçın abi beni ne olursun barıştır. Ben bunun patronu var Servet Bey. Çalıştığı Çaybaşı Konuk Yapı Kooperatifi Başkanı Servet Bey. Onunla da konuştum. Onlar da ellerinden gelen desteği verecekler. Çok seviyorum diyor. Ne olursunuz bizi ayırmasınlar diyor. Fadime Ana ne diyorsun?
Biliyorum çocuğumuz var ama
Heh. Ya
ya koydu gitti ya ama kendi gitti ya.
seni seviyorum vazgeçemem falan bir şeyler söyle lan hadi. Hadi.
Fadimciğim ben sana bir şey söyleyeyim. Sen ayrılırsın, sen de ayrılmam bu bir, bir daha iki. Seni ben her zaman seviyorum, gene de seviyorum. Unutma bunu hiçbir zaman için. Ortada bir çocuğumuz var. Sağın solunun...
Evet çocuğumuz var. Ben de onu düşünüyorum ama.
Ha, bir çocuğumuz var. Hiçbir zaman hiç unutma. Seni ben deliler gibi de seviyorum. Bunu 70 milyon insan duysun. İşte stüdyodaki bütün insanlar da duysun. Herkes duysun bunları. Senin için, sen yoksun yanımda. Senin için defterleri dolduruyorum. Her gün şiirler yazıyorum. Biliyor musun sen bunu? İlk şiirimi okudum. İkinci şiirimi de şimdi gene okuyacağım sana.
Hadi oku. Fadime Ana.
Evet.
4 gündür burada 5 tane defter bitirdi.
Evet.
Böyle kalınlıkta bak defterler. Vallahi şu kalınlıkta defter. Durmadan sana mektup yazıyor. Böyle deyince bir göster Kenan bak. Şöyle kalınlıkta Kenan. Bak buradayım burada. Şöyle kalınlıkta bak.
Bu da senin için Fadim. Bunu da sana yazdım. Biricik gülüme, gülüm sen aşk nedir, sevda nedir bilir misin? Sensizlik oldu bana bir ölüm. Sensiz geçen her günüm bana oluyor zulüm. Bahtı kara, kaderi kara. Hiç gülmedi ki bu fukara. Sen gittin gideli dünyam karardı. Oysa seninle öğrenmiştim şu yalan dünyada gülmeyi.
Mübarek sabunu al şarkıya.
Seninle öğrendim sevmeyi, sevilmeyi.
Sende gördüm bırakıp gitmeyi, sende öğrendim karşılıksız sevgiyi. Senden hiç ayrılmam diyordun. Yalanmış ağzından çıkan kelimen. Ben de kandım ve sana inandım ama yalanmış gülüm.
Ya dur bir dakika dur. Yaşar sana şunları biraz çalış dedim lan.
Çalıştım hocam.
Gazete okur gibi okunmaz. Biraz şöyle duygu yükleyeceksin üzerine.
Hocam o duyguyu yükleyemiyor ki.
Ver ben okuyacağım şunu.
Siz okuyun hocam.
Fadime Ana.
Evet.
Ya bak ablam sana ben bir şey soracağım. İçinde bir kırıkçık şöyle sevgi tanesi kaldıysa.
Evet.
Beni bilenler bilir. Bugüne kadar binlerce yuvayı ben tekrardan kavuşturdum. Bunların içinden çok azı dağıldı.
Evet.
Geri kalanlar iki tarafın arasında sevgi varsa aşılmayacak sorun yok. Ben de elimden geleni yaparım. Bu çocuk şu anda çalışıyor.
Evet.
Patronla konuştum. Sınırlı sorumlu Çaybaşı Konuk Yapı Kooperatif Başkanı Servet Bey var. Onunla da dün konuştuk. Yalçın Bey siz elinizden geleni yapın biz de yapalım dedi. Bu çocuğu mutsuz bırakmayalım dedi. Bak şimdi sana bir şey yazmış. Kendisi heyecanlı. Ben okuyayım mı? İster misin Fadime Ana? Bak kocanın sana yazdığı bir şey var benim elimde.
Evet.
Fadime Ana seni çok seviyorum. Sensiz yapamıyorum. Geceler sabahlara kadar uyuyamıyorum. Ne olursun dön Fadime Ana. Sensiz yaşamanın anlamı kalmadı. Su içsem boğazımdan geçmiyor. Fadime Ana sen ve çocuğum olmadan ben yaşamak istemiyorum. Seninle geçirdiğim 6 yıl sanki bana cennetti. Sensiz geçen günlerimi cehennemde yaşıyorum. Ne olursun dön Fadime Ana. Duydun mu?
Evet. Evet duydum.
Fadime Ana duydun mu? Bunları yazmış ki kocan yazdı senin için.
Evet abi. Evet.
Sen niye terk ettin bu çocuğu söyle bakayım.
Hayır ben terk etmedim abi.
Peki. Barışmak ister misin? Bak kocan çok yakışıklı bir çocuk ya maşallah.
Tamam güzel abi de.
Gözleri ben de bekliyorum Kenan'ın bir dolacak gözleri. Bir göreceğiz gözleri. Niye Cüneyt Arkın dedim ona ben de. Ne diyorsun ablacığım? Bu adamın kötü tarafı var mı onu söyle peki.
Abicim o koyup gitti ondan kızıyorum ben ona.
Niye kızıyorsun?
Koydu gitti ondan kızıyorum yani.
Ya oğlum bir özür dile, affet de bir şey de.
Yani dur abi bir şey diyeceğim.
Yok diyeceğim abi, sözünü bitirsin söyleyeceğim ben ona her şeyini zaten.
He?
O sözünü bitirdikten sonra ben her şeyini söyleyeceğim. Onun konuşmasını dinliyorum yani.
Hadi söyle o zaman ya.
Ha Fadim, ben seni bıraktım gittim. Tamam ben bir hata yaptım.
Şu şişeyi getir, şişeyi getir orada bir yukarıdaki şişeyi getir.
Bilmem anlatabildim mi? Hatasız kul olmaz hiçbir zaman için.
Ama o gün gitmeyecektin.
Küçük olan şişeyi çabuk.
Niye kaçıp gidiyor? Niye gidiyor?
Hiç.
Bir de burada kocan sana bir şey getirmiş. Aşağıda ben dedim hani karını bulursak verelim de. Bak bunu da sana getirmiş kocan. Al lan. Fadime Ana gördün mü?
Gördüm.
İçine de not yazmış.
Gördüm.
Ama notu ben artık okumayayım. Çok özel bir not. Sana yazılmış bir not.
Evet.
Fadime Ana bu işin kurtulma şansı var mı?
Vallahi bilmiyorum abi.
Buna bilmiyorum diye bir şey yok Fadim. Her şey senin elinde. Her şey senin vereceğin karara bağlı.
Tamam benim elimde de.
Heh.
Her şey senin elinde. Her şey sen vereceğin son kararlar. Ama ortada bir çocuğumuz var. Sen ne kadar da ayrılacağım desen dahi ben seni yine bir ömür boyu bırakmayacağım. Hiçbir zaman da yakından düşmeyeceğim. Bunu hiçbir zaman için unutma.
Seni kalbimden kimse sökemez.
Bir, ikinci bir şey ise seni kalbimden de hiç kimse sökemez, hiç kimse de atamaz yerini. Kimse de yerini dolduramaz Fadim senin.
Evet.
Ben 5 dakika sonra seni bir arayayım. Bir ihtimal bile varsa bak bu ihtimali biz kullanalım, değerlendirelim ama sana da bir söz verin. Bir daha bir yaramazlık yaparsa da ben ona Türkiye'yi dar ederim, haberin olsun. Söz mü?
Söz Yalçın abi.
Söz.
Biz seni seviyorum de.
Seni seviyorum Fadim.
Dur dur dur, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika, duyulmadı, söyle.
Fadim seni seviyorum. Her tekrar söylüyorum, seni canımdan çok seviyorum.
Fadim tamam, seni biz arayacağız, alın hatta abi. <laughs> Sevgili izleyenler, kısa bir ara. Allah'tan şiiri ikinci kere oku demedi ya. Çok güzel yazmışsın şiiri ya, vallahi billahi.
Hangisini?
Harbiden hangisini diyor? Az önce okuduğumuz şiir yok mu oğlum? <laughs> Allah Allah.